Önce entel dantel takılmaya başladılar. E dedik olabilir yani. Sonra baktım Bediüzzaman'dan bahsetmemeye başladılar. Bak bunca yıllık mürşitlerini bir kalemde kendilerince harcamaya kalktılar. <laughs> Ama hoşuma giden de yıllarca Mehdi'ye muazzam zemin hazırlamış olmaları.
Maşallah.
Mehdi başı tek başına yapamazdı Allah alem. Ama bin pişmanlar, bin pişmanlar. Acayip kavruluyorlar yani, yaptıklarını yapacaklarını pişmanlar yani. O zaman biz Mehdi'yi inkar edelim derler toptan. Neye dönelim? Sosyal faaliyetlere dönelim derler. Böyle ılık adam oldular, ılık. Toz pembe oldular yani.
Evet.
Anlaşıldı mı? Bambaşka bir şekilde girdiler. Çoluk çocuğa şarkı türkü öğretecekler. Öyle mutlu bir şekilde yaşayacaklar. Bediüzzaman bunu mu anlattı bize? Peygamberimiz bunu mu anlattı bize? Nereden çıkıyor bu? Bu sefer Bediüzzaman'a cephe aldılar. Bir de baktık ki adamlar Mehdi'yle başları belada. Mehdi'ye kafalar takılmış.
Evet.
Mehdi istemiyorlar. Baktılar mürşitleri pek Mehdi'ye benzemiyor. Tutturamadılar adamlar. Ee, uçuyor, kaçıyor, başka dallara konuyor. Mesela burada çocukları bırakıyor, hanımları bırakıyor, e, mesela değil mi? Yaşlıları bırakıyor. Herkesi kendi canını kurtarmanın derdinde oluyor.
Evet hocam.
E, yiğitsen, delikanlıysan burada kalsana, burada mücadele versene. Değil mi?
Evet.
Pır uçuyorsun.
Evet.
Hem de ben diyorsun Müslümanım, mücahidim, yiğidim, delikanlıyım. E, Müslüman şehit olmayı da istiyor, gazi olmayı da istiyor, hapsi de göze alır, hepsini göze alır. Değil mi?
İnşallah hocam. Evelallah.
Sen nasıl delikanlısın? Nasıl Müslümansın?
Evet.
on bin kilometre öteden Mehdi'yim bağırıyor oradan. on bin kilometre ötede olmaz Mehdi.
İnşallah.
Değil mi? Burada olması lazım.
Evelallah.
İstanbul'da olacak. Ee, böyle havadan nem kapıyorlar.
Evet hocam.
Değil mi? Ee, yani tahmin edilmedik şeylerden çok şiddetli korkuyorlar. O yüzden de hizmeti de bırakıyorlar. İslam'ı anlatmayı da bırakıyorlar.
Evet.
Davayı da bırakıyorlar.